Herkese merhaba. Ben Pınar Vural. Bugün biraz paradan ve bolluk, bereketten bahsedelim. Bolluğumuzu, bereketimizi nasıl arttırabiliriz? Bolluğumuzun ve bereketimizin önündeki engellerden bahsedelim. Öncelikle bir bakın bakalım bilinçaltı kayıtlarınızda, parayla ilgili algınıza. Parayı seviyor musunuz? Parayla ilgili düşünceleriniz neler? Öncelikle bir kağıt kalem alıp bunları yazmanızı istiyorum. İkinci soru. Paranın bir kokusu olsaydı nasıl kokardı? Üçüncü soru. Gözlerinizi kapatmanızı ve paranın bir rengi olsaydı ne renk olurdu? Ona bakmanızı istiyorum. Dördüncü sorum. Para size nereden geliyor? Önden mi, arkadan mı, sağdan mı, soldan mı? Aşağıdan mı, yukarıdan mı, yoksa her yönden mi? Ve beşinci sorum, en çok paraya mı sahipsiniz yoksa borca mı? Şimdi gelin bunları çeşitlendirerek anlatalım sizlere. Para sizin için ne ifade ediyor? Para pistir, para kolay kazanılmaz, para kazanmak için çok çalışmam lazım, çok para haramsız olmaz gibi bilinçaltı kayıtlarına sahip misiniz? Öncelikle buna bakmanızı istiyorum. Çünkü parayı seviyorum ama para pis kokuyor diyen insanlar parayla ilgili kesinlikle ve kesinlikle negatif inançlara sahipler bilinçaltında. Çünkü hem parayı sevip hem de para pis kokuyor, onu elime almaktan bile tiksiniyorum diyorsanız parayla ilgili bilinçaltı kayıtlarınızda negatif inançlarınız var. Bu da çok normal. Çünkü biz ülkece çok savaşlar görmüşüz, göçler yaşamışız. Dolayısıyla kıtlık bilinci, anne ve babamızdan parayla ilgili duyduğumuz olumsuz, negatif cümleler, bunlar 0-7 yaş arasında bilinçaltımıza kaydedilen bilgiler. Peki ne yapacağız? Öncelikle ne yapacağız? Dedik ki para bir enerjidir, para bir araçtır. Öncelikle parayla ilgili duygusal bir bağ kurmayacağız.
Paranın rengi. Paranın rengine genelde yeşil diyoruz. Neden yeşil? Çünkü 1860'larda Amerikan doları kalpazanlığı engellemek için yeşil mürekkep kullanmıştır. Biliyorsunuz dolar da uluslararası geçerli olan çok popüler bir para birimi olduğu için de sanki paranın rengi yeşil diye algılanmaktadır. Ama sizin bilinçaltınızda paranın rengi mor da olabilir, başka bir renk de olabilir. Eğer siz paranın rengine mor diyorsanız kendinize giysiler aldığınızda mor renk seçtiğinizde ya da takılarınızda mor rengi kullandığınızda ya da evinize aldığınız objeler mor olduğunda yine para enerjisini bilinçaltına kopyalarsınız ve para enerjisini, bolluk, bereket enerjisini çekersiniz. Bu yüzden paranın rengi size kalmış. İkincisi dedik, para nasıl kokar? Parayı seven biriysek para mis gibi kokar. <laughs> Ve üçüncü sorumuz, para size hangi yönden geliyor dedik. Bu dördüncü sorumuzdu. Para bize her yönden geliyor arkadaşlar. Kesinlikle bir kısıtlama yapmıyoruz. Paranın bize her yönden, bildiğimiz ve bilmediğimiz tüm kaynaklardan paranın bize aktığını imgeliyoruz. Ve en son dedik ki en çok borca mı sahipsin, paraya mı? Eğer borca sahipsen, borç algısı varsa evrene bir negatif enerji, yani borç algısı yayıyoruz. Paraya sahipsek de tabii ki parayı daha çok çekiyoruz. Bizler yatırım yapmak için evet kredi çekebiliriz. Ama çok fazla kredi kartı kullandığımızda da biliyorsunuz kredi kartı kullanımı bazen gereksiz harcamaları da kapsıyor. Yani ihtiyacımız olmayan şeyleri de alıyoruz kredi kartı kullanarak. Bu da bir borç algısı yayıyor. Peki ne yapacağız? Öncelikle cüzdan kullanacağız. Cüzdanımızın içinde paralarımız muhakkak kağıt paramız olacak. Onları büyükten küçüğe, Atatürk öne gelecek şekilde, Atatürk resmi, büyükten küçüğe sıralayacağız. Düzgün bir şekilde karıştırmadan cüzdanımıza koyacağız.
Kimi arkadaşlar bana soruyor cüzdan rengiyle ilgili. Ben onu size bırakıyorum. Sadece kırmızının harcama enerjisini arttırdığını biliyorum. Ben altın rengi bir cüzdan kullanıyorum. Siz de altın rengi, mor, beyaz, sarı, yani hangi rengi daha çok seviyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Yalnızca kullandığınız cüzdan lütfen orijinal olsun. Hani orijinal olmayanların taklitleri var biliyorsunuz piyasada satılan. Bu bir korsan, yani yalan olmayan bir marka aslında ve biz bu cüzdanları kullanmamalıyız. Ya orijinalini alın ya markasız alın. Mutlaka ve mutlaka, çünkü o da biliyorsunuz parayla ilişkili. Yani siz orijinal olmayan bir ürün satıyorsunuz. Bu korsan ve yalan bir algıya giriyor. Bu yüzden lütfen cüzdanlarımız ya orijinal olsun ya da markasız olsun, hiç önemli değil. Cüzdanımızın içine fatura ya da fiş koymuyoruz arkadaşlar. Bu da geçmiş harcama enerjisidir. Cüzdanımızın içine fotoğraf da koymuyoruz. Koyduğunuz fotoğraflara bir bakın. En çok kimin fotoğrafını taşıyorsanız ona para harcıyorsunuzdur. Ve cüzdanlarımızın içine bolluk ve bereketi arttırmak için küçük sitrin taşı koyabilirsiniz. Mıknatıs koyabilirsiniz. Bunlar da yine para enerjisini olumlu çalıştırır. Peki başka neler yapabiliriz? Bolluk ve bereketle ilgili bir de evimizin bölümlerinden bahsetmek istiyorum. Evimizin mutfağı mutlaka ve mutlaka çok temiz ve düzenli olmalıdır. Ocağımız mutlaka her gün çalışmalıdır. Yani fokur fokur bir yemek kaynatın, bir yemek pişirin, bir çay demleyin. Mutlaka ocağın çalışması gerekmektedir. Mutfakta lütfen kırık hiçbir şey bulundurmayın. Buzdolabımız da temiz olmalı ve çürümüş yiyecekler bulunmamalı, çürümüş yiyecekler çöpe atılmamalıdır. Çünkü o da bir bereket enerjisidir. İhtiyacımız olandan fazla almışsak onları komşularımızla paylaşabiliriz ya da ihtiyaç sahibiyle paylaşabiliriz.
Çöpümüzü her gün ama her gün boşaltmalıyız. Mutfak çok önemli. Mutfak giderlerine çok dikkat etmeliyiz. Kaçak olmamalı. Lavabomuz temiz, pırıl pırıl olmalı. İçinde bulaşık, tabaklar, tencereler olmamalı. Akşam yatmadan önce bunlar temizlenmeli ya da bulaşık makinesine konmalı. Ve giderimiz en çok banyo ve tuvalet gider alanımız. Banyo ve tuvaletimiz de temiz olmalı. Banyodaki giderler su akıtmamalı. Klozetimiz su kaçırmamalı. Bunlar hep gider enerjisidir. Eğer giderlerinizde sorun varsa, çünkü su da bir enerjidir. Su kaçakları varsa bunlar size ekstra bir masraf olarak çıkar. Yani bir para çıkar hayatınızdan, bir masraf olarak size geri döner. Banyo ve tuvaletlerimiz temiz ve giderlerimiz lütfen kontrol edilmeli, su kaçırmamalı. Bir de evimizin güneydoğu bölgesinde para çiçeği yetiştirebiliriz. Ya da büyüyen bir çiçek, bir bitki koyabiliriz. Lütfen güneydoğu bölümüne bir dolap, böyle büyük bir şey koyup kapatmayın. Oraya sevdiğiniz taşlardan da koyabilirsiniz. Sitrin taşı olabilir, ametist olabilir, akuamarin olur. Yani hangi taşları seviyorsanız taşlar da koyabilirsiniz. Bitki de yetiştirebilirsiniz. Para onu yönetebilene gelir. Bu ne demek? Kazandığımız paranın bir kısmını mutlaka ve mutlaka yatırıma dönüştüreceğiz. %1 olur, %3 olur, %10 olur. Artık ne kadarını ayırabilirseniz, 100 lira olur, 250 lira olur. Bütçeniz hangisine müsaitse mutlaka ve mutlaka bir kısmını yatıracağız bankaya. Fon alabiliriz, işte altın alabiliriz, gümüş alabiliriz. Yani siz hangi araçlarda yatırım yapıyorsanız ona mutlaka ve mutlaka kazancınızın bir kısmını biriktirin. Bir kısmını da paylaşın. İhtiyaç sahipleriyle bağış yapın. O sizin paranızı çok daha bereketlendirecek. Sizin bağış yaptığınız 100 lira misliyle size geri dönecek.
Bir kısmını da lütfen kendinize harcayın. Gidip cilt bakımı yaptırabilirsiniz ya da güzel bir takı, bir sevdiğiniz bir şey alabilirsiniz. Bir kısmınızı da kendinize harcayın. Yalnız gidip kıyafet alın demiyorum. Neden? Çünkü bayanlar gerçekten dolaplarımız tıkış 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 kıyafet dolu. Onları vermiyoruz. Oysa dolaplarımızdaki o kıyafetler de enerjiyi tutuyor. Enerji akışını bozuyor. Onun için lütfen ihtiyacımız olanları alalım. Tamam, ama ihtiyacımız olmayanı da ihtiyaç sahiplerine verelim. Yani dolaplarımız biraz boş olsun, biraz aralıklı olsun ki enerji aksın. Ne kadar sadeleştirirsek evimizi, kendimizi, enerjimiz de o kadar yüksek olur. Ve tabii ki en önemlisi şükür. Olmadığı zaman bile lütfen şükürde kalalım, şükredelim. Olduğu zaman, olmadığı zaman hep her şeyde şükür. Şükür bir şeyi çoğaltır. Şükrettiğiniz her şey çoğalır. Ki şükredecek o kadar çok şeyimiz var ki. Bolluğumuzu, bereketimizi de arttırır şükür enerjisi. Bu çok önemli. Niyetlerimiz güçlü olsun. Ve hiçbir şeyi kendimize sınırlamayalım isteklerimizde. Bir sınır koymayalım. Evrende her şey bol. İste isteyebildiğin kadar. İşte bunları yapabilirsek, bunları yaptığımızda bolluğumuzun ve bereketimizin arttığını, paranın da bize çoğalarak geri döndüğünü göreceksiniz. Dedikodudan, yargıdan uzak, kendimizle, ruhumuzla bir ve bütün. Umarım biraz olsun size farkındalık yaratabildim, farkındalık yaşatabildim.